Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte banner yapımı ve logo yapımını göstereceğim. Tek tuşla banner yapımı 2 diye girmiştik arkadaşlar. Bu birinci videoyu da şu sağ taraftan i'den girebilirsiniz arkadaşlar. Sağ üst köşeden. Altta da linkini bırakırım. İlk olarak arkadaşlar sitemiz var bir tane, onu göstereceğim. Sitemizin ismi EPHOTO 360 arkadaşlar. 360.com. Ben bunu aşağıda linklere bırakırım. Arkadaşlar burada logo ve banner yapabiliyorsunuz. Ne bannerlar falan var diyeceksiniz arkadaşlar. LOL var. CSGO var. Buradan böyle ilerliyorsunuz arkadaşlar. Şurada 12'ye tıklayalım. Bence 1'deki daha iyi ama 12'ye hemen girelim. Şuradan rastgele bir tane seçelim mesela. Güzel bir tane olsun ama. Şunu yapalım mesela öylesine. Buraya iki kere yazmak istediğiniz şeyi yazın. Tolga yazacağım. Buraya da Tolga YT yazacağım. Buraya da YT yazacaktık. Şimdi bakın Tolga YT YT Tolga YT diye şurada girdi Neymar'ın arkadaşlar. Bunu indirmek için de buradan üçünden birisine tıkladık da buydu galiba arkadaşlar. Evet, şu en soldakine, ne dilde olursa olsun en sondakine tıklayacaksınız arkadaşlar. İndireceksiniz, yapacaksınız arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.